kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. komik videolardan ne çıkacak ya? Komik, komik video çıkaran ne diye videolar. Açsın mesela gülmekten, gülmekten sıçırtan ben. komik. Harbiden bak ön yargılı yaklaşmıyor. Tamam, sıçacağız mı? 軽めに飲むけど。 Ulan biz de Tiny'nin tasmasını bıraktığın gibi yardırıyor da işte gibi anlık. Şahane böyle kaçıldı. Arkadaşlar o balanı tutayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kalktı. Tuzak yapmışlar hayvana ya. Ha yok lan. Yani o kayboldu ya oradan. Koç korktu korktu. Ya şöyle durmalarına bayılıyorum şu adilerin ya. Çok tatlı bir <laughs> bakımda. <laughs> Ellere bak. <laughs> Gelir şimdi şeyden o sulağa gülüyorlar. Amin okuyum şu komikliğe bakar mısın yani? <laughs> sıça <Sıçasıça> sıça gidiyor bu. <mu? gülüyor> Nos açmış gidiyor. Anne ver. <laughs> <Abi>, <laughs> Oğlum mal kalıcı ama bunu okuyayım. Ayşe. Ayşe. Çağır o mutlu Ayşe. Çağır Ayşe. <laughs> Telefon çalıyor. <laughs> o ne lan? <laughs> Selim abi bak şey. bak sese bak. Mudrak Ahmet doldu Nasıl işte böyle Osuracağım diye altına sıçanlar mı? <laughs> lan ben de Lan ben Benam mana? Benam. Benam mana? Bu tam sosyal medya değilmiş. ne amına? Ha? Benam mana? Benam mana? Kurak zamanlar geride kaldı. Bu çok bütün kötü ya. Evet. Dört göze beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet dolu yağıyor. Meteor. Ay bak nasıl konuşuyor. <gülüyor> <gülüyor> <etkiliyle> <gülüyor> Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar Bu ne Bir kulaç da atsam kalabalık. sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman yedi seccadeli kalanı tek başına muhafaza ediyor. Yedi seccadeli kalanı Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başına iken kimin öyküsü bu? Hadi <laughs> <laughs> <Süktür. gülüyor> Öldürür ha. Öldürür vallahi. Herkesin canı çok sıkılıyor oğlum ya. Mehmet. <gülüyor> Mehmet. <laughs> Cahmaniye kodun. O kadar işime Mehmet. <laughs> abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Saksu çekeceğim abi. Bak ecdadınız. <laughs> <laughs> Ananın şey Oğlum ben, çok... Forgetting. Hem fare hem kedi var. Tek başıma savaş. Hepsini yerden Mal kedi lan. <slah> El Elren özür dile. <laughs> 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 Okulda başkasını seviyorum. Mahallede başkasını. Instagram'a girince başkasını. Ama sevgilimi seviyorum. <gülüyor> <Gülüyor> Ebelik o <mu? gülüyor> Onlar çok güzel oluyor. Ama bu güzel set Günaydın. <gülüş》> 2012 Facebook paylaşımlarımızdır. izliyorsun. bahçeye gidiyorduk La polis geliyor. video bozlu fark ettin mi? Dört <laughs> <laughs> tane komik videoyu başa koymuş <laughs> Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok patlamaya devam. Yok bundasına sizi sigara filan. Uçuyor yıldızların yük güzel bayak. Parmanı baba nerede çapçaplar gördüğüm bu fakir. Ne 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 ne. Nene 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 ne. Anne He. Sana kız buldum Nereden? Instagram'dan İyi Ama kız vejeteryan Evlen zaman da evlen dedim evlenmedim böyle deterjanlı deterjanlı şeylere kaldım işte <laughs> Ya bu video baydı evet, amına koyayım. biraz ne, şey. Ya kardeşim. Pasafiso. Nos unforgiven bin bitti olmuş abi ben Fransa'dan. Seni uzun zamandır YouTube'dan montajer falan takip ediyorum. Türkçem çok kötü fakat en sevdiğim Türk genci sensin. Bana çok yardımcı oldun. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim kardeşimsin. Adamsın.